Bu deprem faciasını yaşadığımızda dile getirilen, eleştirilen bir konu vardı. AFAD her ne kadar çok gayretli, özverili çalışsa da koordinasyonla ilgili bazı sıkıntılar, şikayetler geldi. İletişim problemleri vesaire. Bu konuda hani eğitim almış ve bazı makaleler de yazmış, çalışmalar yapmış birisi olarak şunu söyleyebilirim. Eskiden AFAD'ın, yani Başbakanlık sisteminde AFAD kurum olarak doğrudan Başbakanlığa bağlıydı. Dolayısıyla bakanlıklar üzerinde ve bütün her yerde teşkilatlanması sağlıklı, güçlü bir yapıdaydı. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra farklı farklı olaylar oldu. En sonunda şu anda İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Bunun bazı handikapları var. AFAD gibi aslında olağanüstü durumlarda Türkiye'de doğrudan her şeyin her türlü kurumun üzerinde olarak kaynaklarımızı yönlendirmesi, yönetmesi, ekipleri çalıştırması, iletişimi, koordinasyonu, yardımları yönetmesi gereken bir kurumun daha güçlü bir pozisyonda olması, yani özetle Sayın Cumhurbaşkanımıza doğrudan bağlı olması gerekir. Nitekim aslında AFAD'ın taşra teşkilatı, sivil savunma amirliklerine baktığımızda mevzuata göre de yine öyle. Her kurumda sivil savunma amiri o kurumun en üst yöneticisine doğrudan bağlıdır. Yardımcısına bile değil. Teşkilattaki bu hassasiyet merkez teşkilatında da kurulursa ben inanıyorum ki AFAD'ın mevcut çalışma gücü, kapasitesi çok daha yüksek olacak. Her kurumda doğrudan AFAD'a bağlı, ona entegre organik olarak çalışan ve yabancılık çektirmeyecek şekilde kaynakları hızla devreye alacak, ekipleri yönetecek bir yapılanma olacaktır. Ben bugün için devlet tarafında önemli bir adım, yani Afet Bakanlığı kurulmasa da olur, kurulabilir, öyle şey söyleyenler de var ama en azından AFAD Sayın Cumhurbaşkanımıza doğrudan bağlı olmalı. Afet bilinci eğitimi de öyle yılda bir yapılan etkinlikler gibi değil, İlkokuldan itibaren çocuklarımızın müfredatına giderek profesyonelleşen, hayatta kalma dersleri gibi, hani Survivor dersleri gibi becerileri de, çünkü acil bir durum olduğunda insanların bazı temel ihtiyaçlarını gidermesi, işte ateşi kullanabilmek, suyu temizleyebilmek, sağlıklı suyu üretebilmek vesaire ya da işte soğuktan sıcaktan koruma yöntemleri gibi hayatta kalma yöntemlerini, temel becerileri, bir marangozluk gibi bir yapı olma, bir çatı kurma gibi şeyleri çocuklarımıza vermeliyiz.
Hayatta kalabilmek.
Bu anlamda afetler olduktan sonra değil, olmadan önce hazırlanmalıyız. En ucuz tedavi koruyucu, önleyici tedavidir. Siz dişinizi sağlıklı olarak fırçalarsanız, temizlerseniz çürüdükten sonra yapacağınız dolgular, implantlar falan tonlarca masraf, ağrı, acı olmaz.